Yeni bir videodan daha herkese merhaba, ben Sefa Kandemir. Yeni BMW 7 serisi, lüksün, ihtişamın, gücün ve konforun zirvesi 7 serisi tamamen yenilendi. BMW'nin her yeni modelinde insanları ikiye ayıran keskin tasarım değişikliğinden nasibini alan yeni 7 serisine dair bilmeniz gereken her şeyi hiç kafanızı karıştırmadan en anlaşılır şekilde öğrenmeye başlayalım. Videoya geçmeden önce bizi abone olmadan takip eden sevgili izleyicilerimize kanalımıza abone olmalarını, videoyu beğenmelerini ve sevdikleriyle paylaşmalarını hatırlatmak istiyorum. Şimdiden çok teşekkürler. BMW 7 serisi 1977 yılında ilk kez tanıtıldığından bu yana markanın amiral gemisi olarak yollardaki yerini hep korudu. Lüksün, ihtişamın, konforun ve gösterişin karşılığı halinde olan 7 serisi 1977 yılından 2022 yılına kadar toplamda 6 nesil üretildi. Her yenilenmede otomobil dünyasını ikiye ayıran bir tasarımla ortaya çıkan 7 serisi, 7. nesliyle bu tartışmaların da fitilini tekrar ateşledi. Yeni BMW 7 serisine önden baktığımızda önceki nesliyle arasında genel karakter bakımından hiçbir benzerlik göremiyoruz. Ön tarafta dikkatimizi çeken ilk detay devasa boyutuyla böbrek panjuru oldu. Altıgen formunun daha da belirginleştiği aydınlatmaya sahip böbrekler ön tasarımı domine ediyor. Benim ciddi anlamda beğendiğim diğer detay ise farlar oldu. Her ne kadar ilk bakışta çok yenilikçi ve gelecekten geliyormuş hissi verse de yeni 7 serisinin bu farları beni E38 kasaya götürüyor. Kısık gözleriyle size üstten bakan bu adaptif Matrix LED farlar lükse yakışır görüş performansı sunuyor. Ufak bir detay gibi görünse de plakanın yeni 4 serisinde olduğu gibi ızgara içinde yer almayıp tamponun altına yerleştirilmesi de oldukça şık bir hareket olmuş. Tasarımın geneline baktığımızda gerçekten farklı olan yeni 7 serisi önceki nesline hiç benzemeyerek müşterisini memnun etmeyi başarabilecek mi? Bunu da merak ediyorum. Yeni 7 serisinin ihtişamına en net şekilde şahit olduğumuz profil tasarımında bizi neler bekliyor? Hep birlikte öğrenelim. Yeni BMW 7 serisinin profil tasarımını önceki nesliyle karşılaştırdığımızda bir şeylerin değiştiğini ilk bakışta fark ediyoruz. Önceki neslinde biraz daha krom kullanımının hakim olduğu keskin tasarımın yerini kromun azalıp çizgilerin belirginleştiği bir tasarım almış. C sütunu üzerinde BMW'nin imzası Hofmeister King detayıyla ruhunu kaybetmediğini gösteren 7 serisinin profili benden tam yıldızlı bir artı puan alıyor.
Buna ek olarak profilin tüm karakterini değiştiren jantlarda ise standart olarak 19 inç boyutunda gelen hafif alaşım modeller sunuluyor. En üst seviyede ise bu jantların boyu 22 inçe çıkıyor. Yeni BMW 7 serisinin şok etkisi yaratan ön tasarımının ardından nasıl bir tepki vereceğinizi merak ettiğim arka tasarımında bizi neler bekliyor öğrenmeye hazır mısınız? Yeni BMW 7 serisiyle önceki neslinin arka tasarımlarını karşılaştırdığımızda arka planda
O eski halimden eser yok şimdi.
şarkısı çalmaya başlıyor. Önceki neslinde biraz daha ağır ve ihtişamlı bir tasarıma sahip olan 7 serisi, 7. nesliyle lüks ve ihtişam algısını yeniden yazıyor. Üst tarafta gayet ince formuyla stoplar yer alırken bagaj kapağı bu tasarımda tamamlayıcı öğe olmuş. BMW logosu ve model isim yazıları eski yerlerini korurken arka tasarımın göze farklı gelmesine neden olan plaka boşluğu bagaj kapağı üzerinden tampon üzerine alınmış. Tampon tasarımı önceki nesline benzese de egzoz çıkışları güncellenerek 4 bölmeye ayrılmış. Yeni BMW 7 serisinin arka tasarımı da tıpkı ön tarafında olduğu gibi benden yıldızlı bir artı puan almayı başarıyor. Yeni 7 serisi önceki nesline göre sadece tasarımsal değil, boyut konusunda da ciddi bir farka sahip. Yeni 7 serisi 5391 mm ile önceki nesline göre 130 mm daha uzun, 1950 mm ile 48 mm daha geniş ve 1544 mm ile önceki nesline göre 51 mm daha yüksek boyutlar sunuyor. Buna karşılık dingil mesafesinde de güncellemeye giden 7 serisi 3215 mm ile önceki nesline göre 5 mm daha uzadı. Yeni 7 serisinin anlata anlata bitirilemeyecek bir otomobilden beklenecek maksimum konfor ve lüksün tek bir yerde toplanmış hali iç mekanına dair bilmeniz gereken her şeyi öğrenmeye başlayalım. Yeni 7 serisinin otomatik olarak açılıp kapanan kapılarından geçip iç mekana girer girmez insanı kendisine hayran bırakan bir ışık şovuyla karşılaşıyoruz. Akşam saatlerinde bambaşka bir boyutta seyahat ettiğiniz yeni 7 serisine gündüz gözüyle baktığınızda önceki nesliyle arasındaki bariz fark dikkatimizi çekiyor. Yeni 7 serisinin sürücü koltuğuna geçtiğinizde sizi hafif altıgen formuyla spor bir direksiyon simidi karşılıyor. Bir otomobili kullanırken onun hissiyatını ellerinizin altında hissetmenizi sağlayan direksiyon simidi konusunda yeni 7 serisi gayet başarılı. Bu şık direksiyon simidinin hemen arkasında ise 12.3 inç büyüklüğünde dijital gösterge paneli bulunuyor. Bir BMW klasiği olarak sürücüye doğru dönük olan multimedya ekranı ise 14.9 inç boyutunda. Dokunmatik hassasiyeti ve hız konusunda daha yenisi gelene kadar en iyisine sahip olan 7 serisinin ön konsolu oldukça sade bir tasarıma sahip.
Buna ek olarak iç mekanda ışık oyunlarına büyük özen gösteren BMW, yeni 7 serisinde kullandığı ambiyans aydınlatma stiliyle ona hayran hayran bakmamızı sağlıyor. Fiziksel tuş kullanımının neredeyse tamamen ortadan kaldırıldığı konsol üzerinden 4 bölgeli klima kontrol ünitesine hızlı erişim butonları bulunuyor. Orta konsola geldiğimizde ise bizi ilk olarak kablosuz şarj pedi ve üstü sürgülü kapakla gizlenmiş 2 adet bardaklık karşıladı. Onun hemen gerisinde ise yukarıda konumlanmış tasarımıyla vites seçim kumandası, mod seçim tuşları, elektronik park freni ve ses ayar kumandasına yer verilmiş. Buna ek olarak iki yana açılan kapaklarıyla kol dayama içinde de saklama alanları mevcut. İç mekanın her bir yerinde ayrı bir tasarım detayının bulunduğu yeni 7 serisinin ön koltukları da bir otomobilde sahip olabileceğiniz en konforlu koltuk olma özelliğiyle ön plana çıkıyor. Yeni 7 serisinin satın alınma sebeplerinden olup teknolojik özellikleriyle yok artık diyeceğimiz arka koltuklarına geçtiğimizde fiziken de başka bir boyuta geçiyoruz. Bir insanın bir otomobilde ulaşabileceği maksimum konforun düşünüldüğü çok fonksiyonlu arka koltuklara oturup başınızı yukarıya çevirdiğinizde sizi Skylounge panoramik cam tavan karşılıyor. İçindeki ledler sayesinde ışık gösterisi sunan bu cam tavanın tam ortasında ise daha önce hiçbir otomobilde bulunmayan devasa bir özellik bulunuyor. Yeni 7 serisine damgasını vuran 31 inç büyüklüğündeki 8K ekran ile sinema salonu otomobilinizin içine giriyor. Sahip olduğu 18 hoparlörlü Bowers & Wilkins ses sistemiyle bunu destekleyen 7 serisinde tüm yolculuklarınızda seyir zevkine doyacaksınız. Bununla birlikte ekranlara doymayan 7 serisinde kapı kollarına da 5.5 inç büyüklüğünde dokunmatik ekranlar yerleştirilmiş. Üzerinden koltukları, ekranları, multimedya sistemini ve daha birçok özelliği yönetebileceğiniz bu ekranın konumu bence gayet işlevsel. Yeni 7 serisi bagaj hacmi konusunda da büyüyen boyutlarının meyvesini veriyor. Elektrikli olarak açılan bagaj kapağının altında 540 litre ile önceki nesline göre 25 litre daha fazla hacim sunuluyor. Bu hacim değeri plug-in hibrit modelde 525, tamamen elektrikli i7'de ise 500 litreye düşüyor. Şimdi ise yeni BMW 7 serisinde bulunan sürüş destek özelliklerini hep birlikte öğrenelim. Yeni BMW 7 serisinde size maksimum konforu verip yol ile aranızda kusursuz bir bağlantı kurmanızı sağlayan adaptif havalı süspansiyon sistemi kullanılıyor. Buna ek olarak 5G teknolojisinin üzerinde geldiği yeni 7 serisinde birçok aktif ve pasif güvenlik özelliği sunuluyor.
Bu özelliklerin en dikkat çekicileri arasında üzerinde bulunan 8 megapiksellik kameralar yer alıyor. Bu kameralar sayesinde her an çevresini izleyen 7 serisi, olası bir tehlikeyle karşılaşacağında otomatik olarak fren yapan önden çarpışma önleyici, sizin gaza ya da frene basmanıza gerek duymadan trafiğin olağan akışına göre seyreden adaptif hız sabitleyici, yeni 7 serisiyle otonom bir sürüş deneyimi yaşamanızı sağlayan direksiyon destekli şerit takip asistanı, kör noktanızda kalan araçları fark etmenizi sağlayan kör nokta uyarı sistemi, hız sınırlarını sizin dikkatinize bırakmadan tabelaları okuyarak kendisi ayarlayan hız sınırı asistanı ve çok daha fazla opsiyonel özelliğe yeni BMW 7 serisinde sahip olabilirsiniz. Avrupa için sadece elektrikli olup diğer bölgelere hibrit şekilde sunulacak motor ve şanzıman özelliklerini öğrenmeye hazır mısınız? Yeni BMW 7 serisinde tamamen elektrikli, plug-in hibrit ve içten yanmalı olmak üzere 3 farklı motor seçeneği sunuluyor. Fakat bu seçeneklerden yalnızca tamamen elektrikli i7'yi Avrupa yollarında göreceğiz. Yeni i7 xDrive 60'ın biri ön aksta, diğeri arka aksta olmak üzere sahip olduğu iki elektrikli motordan toplamda 544 beygir güç, 745 Nm tork elde ediliyor. Tam dolu bataryayla 590 ila 625 km arası menzil gidebilen yeni i7, 100 kilometrede ortalama 19 kWh enerji harcıyor. Bu motorun maksimum hızı ise 240 km ile sınırlandırılmış durumda. İkinci sırada ise 6 silindire sahip benzinli 735i modeli bulunuyor. 48 Watt mild hibrit teknolojisine sahip olan 3 litre hacmindeki bu motordan toplamda 290 beygir güç, 600 Nm tork elde edebilirsiniz. 8 ileri otomatik vitesle yönetilen bu motorun ortalama yakıt tüketimi ise 7.9 litre. Mild hibrit motorların devamında 398 beygir güç, 720 Nm tork üreten 740i, 562 beygir güç, 950 Nm tork üreten benzinli 760i xDrive ve 304 beygir güç, 850 Nm tork üreten dizel 740D xDrive motor yer alıyor. Plug-in hibrit tarafında ise 6 silindirli 3 litre benzinli motora eşlik eden elektrikli motorun birleşiminden 510 beygir güç, 730 Nm tork üreten 750i xDrive modeli bulunuyor. Son sırada ise 571 beygir güç, 800 Nm tork üreten M760i xDrive motor yer alıyor. 8 ileri otomatik vitesle yönetilen bu motorların ortalama yakıt tüketimi 1.1 litre.
Yeni BMW i7 şu an Avrupa'da 135.900 Euro'dan başlayan fiyatıyla alıcılarını bekliyor. Yeni BMW 7 serisinin baştan sona bilmeniz gereken tüm özellikleri bu şekildeydi. Ben yeni 7 serisini gerçekten beğendim. Fakat S-Class'ta arasında bir tercih yapmak zorunda kalsaydım tercihim S-Class'tan yana olurdu. Peki siz yeni BMW 7 serisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Aklınıza takılan her şeyi ve yeni 7 serisi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.